Merhaba arkadaşlar. Bugün doğum günü vlogu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün marketten ne aldıklarımızı göstereceğim. Arkadaşlar bu arada yanımızda sürpriz bir konuğumuz var. Alparslan Yılmaz.
Yo!
Arkadaşlar abim geldi.
<laughs>
Daha dün geldi.
Evet, çok sevindi benim gelmeme.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benimle aynı gün doğan herkesin doğum günü kutlu olsun arkadaşlar öncelikle. Arkadaşlar isterseniz bu abur cuburlarımızı tanıtmaya geçelim.
Ne konumuz neydi bugün? Doğum günü için aldığımız abur cuburları tanıtıyorduk değil mi?
Aynen, aynen hadi.
Bugün doğum günü için aldığımız abur cuburları tanıtıyorduk.
Aynen, aynen. Evet. Şimdi ilk önce Doritos aldık bir tane.
Bu neydi? Acılı değil mi?
Acılı. Arkadaşlar göstereyim size iyice.
Doritos Extreme yalnız.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar diğer şeyimiz ise Lay's.
Lay's. Neli Lay's? Bir bak şöyle.
Arkadaşlar yoğurt ve mevsim yeşillikli Lay's aldık arkadaşlar. Arkadaşlar sonra tekrardan peynirli Doritos aldık. Göstereyim size.
<laughs>
Arkadaşlar.
Burada en sevdiğin hangisi peki? Neyse hepsini söyledikten sonra en sevdiğini söyleyelim.
Arkadaşlar samba aldık bir tane.
A101 mahsulü.
Şöyle, aynen.
Buradan A101'e sevgiler, sponsor olursa seviniriz. <laughs>
Aynen. <laughs> Arkadaşlar soslu fıstık aldık.
Çerez yanı.
Şimdi aynen soslu mısır. Göstereyim size. Samba'dan patatesli Lay's aldık.
Lay's'in çakması tabii ki de bu.
Aynen. Lay's'in çakması.
Lay's sade Lay's patates chips değil mi?
Aynen.
<laughs> Bayağı bir şey almışız ama Mustafa ya.
Aynen. Arkadaşlar namı değer.
Reklam ama reklam veriyorsun şu an bak. Videoya reklam koyuyorsun, engellemesinler bizi. İzinsiz reklam.
Neyse. Nasıl yapayım?
<laughs> Neyse dur tamam şöyle sansürleriz belki onu. Yok ya sen şöyle arkasını çek.
<laughs> Arkadaşlar kola aldık.
<laughs> 2,5 litre en büyüğünden.
Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bir tane sinek var, onu kovamıyoruz bir türlü. Buralarda bize musallat oldu.
Arkadaşlar Fanta aldık.
Sarı kola.
Aynen sarı kola.
<laughs> Sarı kola aldık.
<laughs>
Ama oğlum niye şaplatlıyorsun şeyi? Ben seni şaplaklasam hoşuna gider mi böyle?
Arkadaşlar çekirdek aldık. Siyah çekirdek.
En sevdiğim Mustafa'nın çekirdek çitlemeye bayılır.
Aynen.
4 öğün çekirdek çitler.
Aynen. Her akşam mutlaka 2-3 defa çekirdek çitlerim ama diyette olduğum için çitleyeyim.
Evet, bugün izinli. Çünkü bugün doğum günü, bugün her şey serbest onun.
Aynen. <laughs> Aynen. Arkadaşlar Bir de amigo aldık.
Sinek. Amigo değil o. Soslu fıstık onun adı.
Soslu fıstık.
O soslu.
İsmini unutayım bazen.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar göstereyim size. Böyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar işte arkadaşlar bu doğum günümün abur cuburları. Daha fazla böyle videoların gelmesi için beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Arkadaşlar zaten yılda bir geliyor. Çünkü yılda bir doğum günümüz oluyor.
Çok mantıklı.
<laughs>
Evet, buradan en sevdiğin hangisi peki? Hangisini en çok?
Cips.
Hangi cipsi seviyorsun mesela? Bunu mu seviyorsun en çok?
Bu.
Bu Lay's'in yoğurtlu ve mevsim yeşilliklerini seviyormuş. Anladım.
Neyse.
Videoyu kapatıyor muyuz? Peki tamam, ben gidiyorum o zaman, sen kendi kapanışını yap.
Kapatalım hadi.
Görüşürüz men falan. Hani o... Hadi yap sen onu.
Hı, tamam.
Klasik hareketini, ben gidiyorum.
Tamam hadi. Arkadaşlar görüşürüz men. Piçiu.